Selam sevgili House of the Dragon severler. Bugün dizide olmayan, daha doğrusu henüz gösterilmemiş olan fakat dansta oldukça önemi olan Daeron the Daring, yani Cesur Daeron Targaryen'in hayatını ele alacağım bir videoyla karşınızdayım. Video çok uzun olmayacak fakat çok kısa da olmayacak ve elimden geldiğince anlayabileceğiniz bir şekilde videoyu çekeceğim. Tabii kitapları okuyanların benim bu videoda bir şey anlatmama ihtiyacı yok, keyif için izleyecektir. Orası ayrı bir konu. Videoya geçmeden önce eğer videonun sonunda videoyu beğenmiş olursanız, kanala abone değilseniz olursanız ve video like atarsanız çok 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 sevinirim. Çünkü desteğinizi görmek beni çok mutlu ediyor. Hem de like'larınızın benim için önemi videoyu beğenip beğenmediğinizi anlamak ve videolarımı beğenmeniz beni çok mutlu ediyor. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Daeron, fetihten sonra 114'ün sonlarında Kral Viserys ve Kraliçe Alicent'ın 4. ve son çocuğu olarak dünyaya geldi. Aegon ve Aemond adında iki öz ağabeyi, Helaena adında da bir öz ablası vardı. Üç öz kardeşinin yanı sıra Rhaenyra adında da bir üvey ablası bulunmaktaydı. Daeron, üvey ablası Rhaenyra'nın ilk çocuğu olan Jacaerys'ten çok kısa bir süre sonra dünyaya gelmişti. Ancak Daeron'un annesi olan Alicent ve Jacaerys'in annesi olan Rhaenyra çok sık çatışan ve hiç anlaşamayan iki kadındı. İşte tam olarak bundan dolayı Kral Viserys düşmanlığını en küçük çocuğu ve en büyük torununa sıçramaması için bir şeyler yapmak istemişti. Biraz düşündükten sonra çareyi ikisini de aynı süt anneye vererek onları bir nevi süt kardeş yapmakta buldu. Daeron ve Jacaerys sütten kesilene kadar aynı kadının sütünü paylaşmıştı. Sonunda ikisi de sütten bağımsız hale gelip büyüdüklerinde Viserys maalesef amacına ulaşamamıştı. Daeron abileri gibi yeğenlerine karşı amansız bir rakip haline gelmişti. Daeron kardeşleri arasında en popüler olanıydı. Zeki bir çocuktu ve en önemlisi oldukça nazikti. Kendi kardeşleri arasında bile en nazik olarak tanımlanıyordu. Daeron, Aemond ve Aegon kardeşler yeğenleriyle sık sık bir araya gelmek zorunda kalıyordu. Ara sıra ziyafetlerde, ara sıra üstad eğitimlerinde, ara sıra ise kılıç talimlerinde bir araya gelseler de bu kralın düşüncesinin aksine sadece nefreti arttırmaya yarıyordu. Herhangi bir sevgi bağı söz konusu değildi. Daeron 6 yaşına geldiğinde kendi ejderhasına sahip olmuştu. Ejderhasının adı Tesserion'du ve ona henüz binmemişti. Fetihten sonra 126 yılına gelindiğinde Daeron 12 yaşındayken yuvadan ayrılma vakti gelmişti. Eskişehir'de yer alan ve annesinin kuzeni olan Lord Ormund Hightower'ın yanına saki ve yaver olmak üzere yola çıkacaktı. Daeron burada yaklaşık 3 yıl kaldıktan sonra fetihten sonra 129 yılında babası Kral Viserys Targaryen hayatını kaybetmişti. Kral Viserys'in ilan ettiği varisi Rhaenyra Targaryen'di. Fakat Daeron'un abisi Criston Cole'un sözleriyle beraber ablasının taht hakkını elinden almış ve babasının sözünü çiğnemişti. İşte yaptığı bu eylem büyük bir sonuca yol açacaktı. Ejderhaların dansı başlıyordu.
Daeron, Lord Osmund'un yaveri olarak ona eşlik etmişti. Lord Osmund ve orduları Eskişehir'den yürümeye başladığında karşılarında büyük bir sorun vardı. Caswell, Rowan, Tarly gibi menzil haneleri kendilerinden yani Kral Aegon'dan yana olmamışlardı. Bunun yerine eski kralın ağzından çıkan sözleri takip ederek Rhaenyra Targaryen'in meşruiyetine bağlı kaldılar. Beesbury ve Costain gibi Hightower'ların kendi tebaasından olan haneler bile karşılarında bulunuyordu. Yani menzil kelimenin tam anlamıyla ikiye bölünmüş durumdaydı. Lord Lyonel Tyrell ise henüz bebekti ve vekili olan annesi tarafsız olduklarını ilan etmişti. Daeron'un dedesi yeğeni Osmund'a isyanları bastırması için bir mektup gönderdi. Bunun üzerine Osmund büyük bir ordu topladı ve Eskişehir'in dışına doğru yürüdü. Fetihten sonra 130 yılının 3. haftasına gelindiğinde Lord Osmund'un ordusu Balşarabı kıyılarında iki ordu arasında kalmıştı. Lord Thaddeus Rowan ve Acı Köprü piçi Tom Flowers büyük bir atlı şövalye ordusuyla kuzeydoğudan saldırırken Sir Alan Beesbury, Lord Alan Tarly ve Lord Owen Costain küçük güçlerini birleştirerek Hightower'lara arkadan saldırarak güneye yani Eskişehir'e çekilmelerini engellediler. Önden ve arkadan saldırıya uğrayan Lord Hightower'ın hatları parçalanmaya başlıyordu ve yenilgi neredeyse kaçınılmaz bir sonuç gibi görünüyordu. Tam da o sırada üstlerindeki gökyüzünde devasa bir gölge belirdi. Prens Daeron Targaryen ejderhası Tesserion'un üzerindeydi. İşte o anda savaş Kral Aegon Targaryen'in güçlerinin lehine döndü ve Kraliçe Rhaenyra'nın destekçileri inanılmaz bir bozguna uğradı. Tom Flowers savaşta öldürüldü ve Lord Owen Costain, Valyria çeliği kılıcı Orphan Maker'ı kullanan Jon Ruxton tarafından ölümcül şekilde yaralandı. Hem Alan Tarly hem de Alan Beesbury esir alındı. Kaçmayı başaran tek siyah komutanı ordusunun kalıntılarıyla birlikte kuzeye çekilen Thaddeus Rowan olmuştu. Hightower ordusu yok olmanın eşiğine gelmek üzereyken Daeron Targaryen sayesinde büyük bir zafer kazanmıştı. Genç prens danstaki önemini daha ilk savaşında göstermişti. Ormund, Daeron adına bir ziyafet düzenlemiş ve ona cesur lakabını vermişti. Ayrıca ona Valyria çeliğinden yapılma olan Vigilance adlı kılıcı da vermişti. Balşarabı Savaşı'nda aldığı başarı sayesinde şanı ve karizması artmış olsa da savaşın sadece başındaydı. Lord Ormund Hightower ordusunu o an itibariyle Rhaenyra'nın elinde bulunan kral topraklarına doğru yöneltti. Yani anlayacağınız Aegon Targaryen'in elinde bulunan kral toprakları düşmüştü. Sir Ulf White ve Sir Hugh Hammer ejderhaları Vermithor ve Silverwing ile birlikte Footly hanesinin yerleşkesi olan ve kral topraklarıyla Ormund'un ordusunun arasında kalan son kale olan Tumbleton'a gönderildi. Bu olmadan önce Yeşiller Acı Köprü'de muzaffer olmuştu ve Prens Daeron kral abisinin oğlunu yani yeğenini öldüren halka zerre merhamet göstermemişti. Bu zulümden kurtulan mültecilerse Tumbleton'a kaçmıştı. Artık rota Hightower ordusu için doğruca Tumbleton'a çevrilmişti. Yeşiller sayıca siyahlardan çok daha güçlü konumdaydı.
İki ordu Tumbleton kasabası civarlarında karşılaşmışken sayıca 10 kişiye bir kişi eden kış kurtlarının başı olan Lord Roderick Dustin savaş esnasında yaralanmış olmasına rağmen tüm gücünü kullanmıştı. Sonunda Lord Ormund ve kuzeni Sir Bryndon'ı kanının son damlasına kadar savaşarak öldürmüştü. Prens Daeron ejderhası Tesserion'la birlikte ortaya çıktığında siyah savunucuları zerre korku hissetmemişti. Çünkü Tesserion, Vermithor ve Silverwing'den çok daha küçük bir ejderhaydı. Tumbleton'un savunucuları Hightower'lar öldürüldüğünde savaşın kazanıldığını düşünmüşlerdi. Ancak iki hain Sir Hugh Hammer ve Sir Ulf White ejderhalarını kasabaya doğru çevirdiğinde büyük bir dehşetle karşı karşıya kaldılar. Ateş ve kan onlar için geliyordu. Tumbleton'daki binalar küle dönmüş. Binlerce insan yanarak ve kılıçtan geçirilerek can vermişti. Savaşı Lord Ormund Hightower'ın ölümüyle lidersiz kalan yeşil askerleri kazanmıştı. Koca kadınlardan tut 8 yaşındaki çocuklara herkes yağmadan ve kılıçtan nasibini almıştı. Yeşil ordusunun askerleri yağma yapmaktan adeta cinnet geçirmeye başlayacak kadar vahim bir raddeye ulaşmıştı. Bu durumdan hoşnut olmayan Prens Daeron Targaryen, Tumbleton'daki en önemli ve kıdemli Hightower olan Sir Hobert'a askerleri kontrol altına alması konusunda tavsiyelerde bulunsa da Hobert bunu başaramadı. Askerler bir türlü dizginlenemiyordu. Daha sonra kralın şehrine gitmek yerine Tumbleton'da kalan Yeşillerin ordusu çoğu asker yağmalarıyla birlikte firar ettikçe her geçen gün azalmaktaydı. Lord Hobert menzile dönüp malzeme bulmayı, bazı lordlarsa Borros Baratheon'u beklemeyi istemişti. Fakat büyük ordu Tumbleton'da beklerken hem salgın hastalıklar hem de firariler yüzünden gücü olarak iyice zayıflamıştı. Ayrıca genç Prens Daeron'un vaatleriyle yanına çektiği Hugh ve Ulf ile soylular arasında da çatışmalar başlamıştı. İşte bundan dolayı prensin işi hiç de kolay olmayacaktı. Soylu Yeşilci Lordlar Hugh ve Ulf'a darbe yapmak için bir birlik kurdular. Bu birlik daha sonraları Caltrop olarak anılacaktı. Prens Daeron bu birliğe dahil olmasa bile onay vererek Caltrop'ları bir nevi desteklemişti. Tüm bunlar yaşanırken hem Aegon'un öldürüldüğünün düşünülmesi hem de Aemond'un Tanrı gözü üzerindeki savaşta ölmesiyle birlikte çoğu kişi Daeron'un Ejderha Kayası Prensi veya direkt kral topraklarının hakiki kralı olması gerektiğini dile getiriyordu. Hugh, Daeron'a kral olması gerektiğini söylediğinde cesur prens adamın yüzüne şarap kadehi fırlatmıştı. Daeron hala prensti ve kral topraklarını almayı hedefliyordu. İşte Daeron'un tüm bu sorunlarından bile daha ciddisi vardı. Rhaenyra'nın daha önce kınamış olduğu Addam Velaryon onurunu ve adını korumak için bir şeyler yapmaya kararlıydı. Seasmoke ile kralın şehrinden bir nevi kaçmış olan Addam, Nehirova topraklarında kalan siyah taraftarlarını ve ordularını kendi saflarına çekmeye çalıştı ve daha sonrasında elde ettiği 4000 askerle yönünü Tumbleton'a çevirdi.
Daeron'u bekleyen büyük ve kederli bir yazgı vardı. Kaltropların yani Hugh ve Ulf'u darbeyle öldürmek isteyen Yeşilci Lordların bu suikastı kararlaştırdıkları günün gecesinde Tumbleton'daki Yeşiller ani bir saldırıyla çadırlarındaki yataklarından fırladı. Addam 4000 Nehirova savaşçısıyla büyük bir gece baskını tertip ettirmişti. Okçular oklarını nişan aldığı yeşil askerlerini atarken şövalye birlikleri kuzeyden ve batıdan saldırıyordu. Sea Simon ejderha ateşi ise Yeşillerin Tumbleton dışındaki kamplarının yanı sıra kasabada daha önce yaşanan yağmadan sağ kurtulan ve ayakta kalan binaları da yakacaktı. Ulf White, Tumbleton'daki bir han olan Müstehcen Porsuk'ta savaş boyunca uyuyacak olsa bile diğer hain yoldaşı o kadar şanslı olmayacaktı. Hugh Hammer, Vermithor'a ulaşabilmek için ahırlara doğru koşturduğu esnada Kaltroplardan biri olan Lord John Ruxton tarafından feci bir şekilde öldürülmüştü. Yeşillerin son umudu olan genç ve cesur Prens Daeron tüm bunlar yaşanırken çadırında ani bir korkuyla uyandı. Çadırı ve kıyafetleri alev almış bir halde tökezleyerek dışarıya çıkan Daeron karşısında elinde sabah yıldızıyla bekleyen Kara Trambo tarafından ızdırap verici bir şekilde öldürülmüştü. Bir başka iddia Daeron rastgele bir asker tarafından öldürüldüğünü savunmaktaydı. Fakat Üstad Munkun ve Gyldayn gibi meşhur tarihçilere göre prens o çadırdan hiçbir zaman çıkamamıştı. Ard arda aldığı zaferlerin ardından gece yarısı çadırında uyurken Sisumon ateşi yüzünden çöken çadırının altında kalarak feci bir şekilde can vermişti. Bal şarabında, Acı Köprü'de ve son olarak Tumbleton'da aldığı zaferler, ejderhasıyla yaptığı keşifler. Artık hiçbirinin önemi yoktu. Çünkü Daeron da abilerinin ve tüm ailesinin acı kaderine ortak olmuştu. Daha sonrasında Kraliçe Rhaenyra Targaryen'i abisi Kral Daeron öldürecek olsa bile Daeron mağlupken ölmüştü ve istediği sona ulaşamamıştı. Evet, Daeron Targaryen videosu bu kadardı. Dediğim gibi hayatını biraz kısa bir şekilde anlattım ki zaten hayatı hakkında o kadar fazla bilgi yok. Kişisel hayatı ne yapar ne eder çok fazla bilgi yok. Savaşları biraz uzun anlatılabilir. Hatta daha daha uzun anlatılabilirdi. Birinci Tumbleton Savaşı, ikinci Tumbleton, Bal Şarabı, Acı Köprü'deki olaylar uzun uzun anlatılabilirdi. Fakat ben biliyorsunuz kısa videolar yapmayı tercih eden birisiyim. Yaz geldiğinde ve House of the Dragon dizisi çıktığında çok çok daha uzun videolarla karşınızda olacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hem eleştirel bazda hem de öneri bazında ya da güzel yorumlarınızı bekliyorum. Benim için yorumlarınız da en az beğeniniz ve aboneliğiniz kadar önemli. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.